Eski sevgiliyi geri kazanmakla ilgili üç çarpıcı gerçekten bahsetmek istiyorum sana. Ve bu çarpıcı gerçekler e, senin gözlerini açacak. Ben Sinan Altıntaş ve uzmanlık kanalım Eski Sevgiliyi Geri Kazanmak. Senin eski sevgilini geri kazanman. E, dolayısıyla özellikle bir iş insanı, kariyer sahibi bir insansan, e, gerçekten hayatında belirli bir başarıyı elde etmiş bir insansan bu videoyu sonuna kadar izle. Ee, özellikle yurt dışında yaşayan bir e, Türk vatandaşıysan da e, sen de özellikle bu videoyu izlemeni tavsiye ediyorum. Çünkü e, ben de Almanya'da doğup büyümüş bir insanım. E, Türkiye'nin her yerine ve Almanya'ya hizmet sunan bir insanım ama e, seni de özellikle senin durumunda çok iyi analiz edebileceğimi düşünüyorum. Şimdi gelelim üç tane mevzuya. Bir, e, eski sevgilin seninle e, beraberdi. Bu gerçeği bilmende fayda var ve seninle ilgili duyguları vardı ve muhtemelen şu anda bile hala var. Bu duyguların ne olduğunu, ne olup olmadığını tam olarak şu anda tabii ki seni özel olarak tanımadığım için söyleyemem. Ama senin özel durumunda da bu duyguların var olduğunu, daha önce de olmuş olduğunu bilmen gerekiyor. İki, siz ikiniz başarılı oldunuz. Yani ilişki yaşadınız. Belirli bir süre beraber, birbirinizle beraber bir ilişki içindeydiniz ve bunu yaşadınız. Bu da çok önemli bir gerçek. Yani bunu bilmende ve bunun üzerine bu başarıyı bir kere elde ettiysek bu başarının daha üst bir versiyonunu elde etmek neden olmasın? Üç, sen e, şu anda aslında bir değişim içindesin. Çünkü hayat seni diyor ki sana şu anda yolunda gitmeyen bir şeyler var. İlişkinle ilgili bunları düzelt diyor. Bu da çok önemli bir mevzu. Bu üç şey, üç şeyi bilmen ve buna göre bundan sonra hareket etmen gerekiyor. Çünkü bunlar senin yolunu açacak ve senin önüne yeni bir perspektif sunacak şeylerdir. Yani İnsan sürekli ben bittim, mahvoldum, ben artık bir şey yapamam şeklinde bir yaklaşım tarzını benimsiyor. Bunlardan vazgeç. Ücretsiz seçenekler sunuyorum. Ee, bu seçeneklerden bir tanesini alabilmek için sağ üst köşedeki linke tıklayarak veya bu videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak bana yaz lütfen. Ee, ücretsiz seçenek, seçeneklerden bir tanesini seçerek eski sevgilini şu andan itibaren geri kazanmaya başlayabilirsin diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra ilgine teşekkür ediyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Ben Sinan Altıntaş. Kendine iyi bak arkadaşım.